Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sayıyı söylememi oynuyoruz. <coughs> Ee, sayımız otuz birde part biri çekmiştik. Şimdi bu part iki. Önceki de şeyde otuz birde. Şimdi hemen başlayalım. yetmiş bir sayımız.
yetmiş iki, dört, beş, altı, on, on bir, on iki, on altı, on yedi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı,
yetmiş iki. bir, iki, üç, yedi, sekiz, dokuz, on üç, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz üç, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki,
kırk, kırk bir, kırk iki, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş,
elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
elli dokuz değil, elli dokuz, altmış, altmış bir,
altmış bir, altmış üç, altmış dört,
altmış beş, altmış altı, altmış yedi,
altmış sekiz, altmış dokuz.
yetmiş, yetmiş bir.
Ya yetmiş iki. Hep ben yanıyorum. Neyse arkadaşlar, devam gelsin. Bay bay.